Dostlar bu bölümde <laughs> böyle spontane gidiyor. Videoda gördüğünüz gibi Halis gelmişti. Şimdi geziyoruz biz. Nereye gidiyoruz belli. Belli mi bir yere? Ha, size sürpriz olsun. Şimdi biraz sonra videoyu takip edin. Dondurmayın, kaçmayın bir tarafa. Şimdi çok güzel bir yere göstereceğiz size. Hadi devam edelim şöyle bir. Neyi mi? Ana, yolu kaçırıyorduk ya. Neyse kapat kapat. Evet dostlar, şimdi sürprizimize doğru gidiyoruz. Şöyle bir tırmanıyoruz ama. Mecbur tırmanmamız lazım. Şimdi onları parça parça göstereceğiz. Şöyle bir döndürürsen Halis videoyu. Sonuna doğru şu tırmanınca göreceksiniz. Dostlar şimdi bu yukarı doğru tırmanıyoruz ya. Burası iki sene önce gelmiştim. Burası çok zordur. Böyle yüksek arabayla gelmeniz lazım. Alçak arabayla hayatta çıkamazsınız buraya. Bizim destur bile en sonunu zorluyor zaten. Şimdi şöyle göstersene, bakın nerelerden. Bazı yerlerde şimdi ileride daha da bozukluk olacak. Haydi bakalım şuralardan geçelim. Oo, burası bayağı derin. Burası kışın çok su yağmur aldığı için buradaki yollar çok aşınıyor.
İşte orayı çıkamıyorum ben. Esas yer burası kardeşim. Dostlar, daha önceki yaklaşık iki sene önce biz Destur'u şuraya bıraktık. Ben şuraya çekmiştim arabayı. Orada gece konaklamıştım burada ama şimdi bir şey diyorlar mı bilmiyorum. Şimdi bizim ekiple birlikte bakın şimdi manzarayı göstereceğiz. Sürprizimiz burada. Kekik kokusu var, evet. Bak. Evet, bizim manzaramız böyle. Aslında şuraya gidersek şuradan daha güzel gözükecek. Şuradaki o gölle birlikte şu delta işte.
Bu uçsa belki birazcık daha iyi gözüküyor.
Evet. Bakın şu taraf, şu taraf gözükecek. Şurası esas denizin olduğu yer. Hadi oraya gidelim. Tamam. Haydi gidelim.
Burada o tepeye çıkacağız.